Bir tak tak yapalım. Yapalım, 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 yapalım. Gıcırdatalım. Açalım. Herkese merhabalar. Bugün Avusturya'dan gelen hastamız Alper Bey'in tedavilerinde ilk aşamayı bitirmiş durumdayız. Dijital ölçü yöntemiyle ölçü aldığımız Alper Bey'e bugün zirkonyum dişlerini simante edeceğiz inşallah. Önce yükseklik kontrolü ve protezlerinin oturumuyla ilgili denemeler yaptık. Gayet başarılı duruyor. Porselenlerin glaze dediğimiz yani cilası, ufak tefek yükseklik alımlarında bu cilalar bozuluyor. Bu yüzden Alper Bey'in bugünkü porselen provasını burada bitirip tekrar glazelenip yani cila atılıp bir dahaki seansta o parlak yüzeylerini kaybetmeden e, simantasyonunu yapacağız. Gelişen teknoloji ile artık biz de dijital sistemleri kullanır hale geldik uzun bir süredir. Alper Bey'den de örnek verecek olursak, iç bulantı refleksi olan bir hastamız. Klasik, eski usul diyelim, ölçü kaşıklarında ölçü almak büyük problem. Ama gene e, dijital tarama cihazlarında uçlarının çok kibar olması vesilesiyle hızlı bir şekilde iç bulantısı olmadan detaylı ağız içi taramalar yapabiliyoruz. Şöyle gösterelim. Burada her detayı görebilirsiniz. üç yüz altmış derece. Diş etinin rengine varana kadar, diş taşlarının lekesinin en küçük görüntüsüne kadar artık her şeyi görmek mümkün. Alınan dijital datalar anlaşmalı laboratuvarlarımıza gidip kısa bir sürede hastalarımızın protezleri elimize ulaşılıyor. Alper Bey de bu hastalarımıza bir örnek. Örneğin Alper Bey'e eğer kameramız görebiliyorsa bu bölgesine tek implant yapılan Alper Bey'in tüm implant detayları burada en ince ayrıntısına kadar, kamera büyük ihtimal alamıyor ama bu görüntüde diş etinin içindeki detaylar bile, tabi biraz da tarayıcının kalitesiyle alakalı, en ince detaylara kadar e, eksiksiz bir biçimde işlerini bize gönderiyorlar. Özetleyecek olursak, gelişen teknolojiye diğer sektörlerde olduğu gibi de bizim ayak uydurmamız gerekiyor ki bu teknolojileri takip etmediğimiz durumlarda maalesef hasta kaybı yaşayabiliyoruz. O yüzden sektörün liderleri olarak biz de bu yeniliklere her zaman kapımızı açık tutacağız. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.